ये रिश्ता क्या कहलाता है। ओ।
Bu arada iki tarafın da odası hazır. Birlalar bu tarafta, Goenko'lar o tarafta.
Tamam, gidelim.
Bu elimde değil. Bir şey beni sana doğru çekiyor.
Yani ben seni itmeli miyim?
Beni itecek misin? Hey!
Abi?
Çok üzgünüm Akşu. Beklenmedik bir sorun yaşadık. Ama bu senin moralini bozmasın. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım.
Abi sorun değil. Neden kötü hissediyorsun? Bunda senin suçun yok. Abi de aynı şeyi söyledi. Abi, yola çıktığımızdan beri farkındayım. Her şeyin mükemmel olması için büyük çaba harcıyorsun.
Bu benim sorumluluğum Akşu. Şu an üzgünüm çünkü her şeyi yapmama rağmen aksiliklerin önüne geçemedim.
Hayır abi, sakın.
Alo. Ee, evet evet geliyorum. Bekle sen. Hemen hemen dönüyorum.
Hiçbir erkek kardeşin kızların düğününden keyif aldığını sanmıyorum. Sorumlulukları fazla.
Ne kadar iyi bir ruh halinde olmaya çalışsam nafile. Mutlaka beni üzecek bir şey yapıyorlar.
Bu hepimiz için geçerli. Orada ne olduğunu gördün. Bu kadarı fazla.
Sorun yok. Unutun bunu. Ayrıca bunda onların bir hatası yok.
Ne olursa olsun burada bir karışıklık veya sorun olmayacağından emin olmak zorundaydılar. Bu Kayrav'ın göreviydi. Her şeyin sorumluluğunu o üstlenmişti.
Gelinin abisi bunu yapıyor. Onu gördüm. Herkesi memnun etmek için uğraşıyor. Damadın kardeşi de tatile gelmiş gibi.
Bunlar abilerinin düğünü olduğu için. Hem Nil ve Part neden çalışsın ki? Onlar erkek tarafı.
Kimsenin ne yaptığı umurumda değil. Ben gidip duş alacağım. Görüşürüz.
Evet, ben de odamda olacağım.
Mancari. Hı? Bizim de bazı adetlerimiz vardı. Sen birini hatırlıyor musun?
Doktor Abhimanyu, meyve suyunuz.
Şundaki rahatlığa bak. Sanki havuzda banyo yapıyor. Odadaki küvet onun için çok küçük olmalı. Muhtemelen duştan da hoşlanmaz. Bahçe sulama hortumunu da kullanabilirdi. Ama o hemen havuza girmeyi seçti. Şu haline bak. Havuza atlamadan önce bir şeyler giyebilirdi. Utanmaz adam. En azından beni zor durumda bırakmazdı. Hey hanımefendi. Ah!
Yardım edin!
Hayır!
Lütfen yardım edin!
Derinlik bir metreden biraz fazla bayan.
<laughs> Doğrusunu istersen başka bir şey bekliyordum.
Neden? Ne yapacağımı sanıyordun?
Hiç ama teşekkürler.
Teşekkür ne için?
Başka bir kıza bakmadın. Bu bahaneyle onunla yakınlaşmaya kalkışmadığın için.
Bunu senin için yaptığımı mı düşünüyorsun?
Kimin için yaptın?
Kendim için. Çünkü ben en iyisine sahibim.
Aa, ne kadar da yakışıklı.
Kimmiş o?
<laughs> Aa, suyun yandığını hiç görmemiştim. Bu bir ilk.
Ha öyle mi? Hey.
Ne? Abhi hayır, hayır. Abhi, Abhi. Çabuk çıkalım sudan.
Bunları anlamıyorum. İnsan biraz olsun çocuklarını düşünür değil mi? Yemin ederim bundan daha kötü bir zamanlama olamazdı.
Hadi çabuk çabuk hadi. Biri seni böyle görmesin, nazar değer.
Görmeden önce mi yoksa sonra mı?
İkisi de.
Benden ne yapmamı istiyorsun? Çelik yelek mi giyeyim?
Dediğimi yap.
Tamam.
Yenge, dinlesene biraz. Nedir bütün bunlar?
E canım, e, tören için hazırlanıyoruz. Akşu'nun zerdeçal töreni için. Önce bunları öğütecek, sonra macun haline getirecek. Adet başlayınca da abiye sürecek.
Bütün o zerdeçalı Akşu mu yapacak?
Hem de elleriyle. Bu bizim adetlerimizden biri.
Yenge, bu kadarı zavallı kız için yorucu değil mi? Hepsini bir mikserde öğütelim.
Yedi yemin için yapılan turlar da yorucudur. Buna da kolay bir alternatif bulalım mı? O turları motosikletle atardınız mı?
Seni gerçekten anlamıyorum. Düğünün geleneksel olması gerektiğini söyledin. Çünkü Akşu'nun istediği bu dedin. Ama biz de tüm adetler yerine gelsin dedik. Fakat sen hala itiraz ediyorsun. Ne istediğine karar ver çünkü kafamız karışmaya başladı. Dahası ne dersek diyelim, ne olacağını Akşu ve ailesi karar verecek.
Ben sadece Şifali yengenin düğününde böyle bir şey yapılmadığını söylüyordum. Hepsi bu yenge.
Bunun nedeni Şifali ve ailesinin adetler konusunda titiz olmamasıydı. Ama sen Goenkaları çok iyi tanıyorsun. Benden daha iyi.
Abhi, bize bir söz vermiştin. Ne istiyorsak onu yapabilecektik. Ve sen de kadınların işlerine müdahale etmeyecektin.
Abhimanyu, Akshara için endişelendiğini biliyoruz. Biz de bu endişeni paylaşıyoruz. Ama ne sanıyorsun? Onu üzecek bir şey yapar mıyız? Özellikle de yengem. Hadi Abhi.
Affedersin yenge.
Gidelim.
Tamam.
Kusura bakma Akşu, denedim ama olmadı.
Bu zerdeçal çok değil mi?
Neden? Aa, bir sorun mu var?
Hayır, hayır bir sorun yok elbette ama sence de bu çok değil mi? Ayrıca e, Akşu'nun elleriyle ezmesi gerektiğini söylüyorsun.
Bu önemli bir adet ve bunu yapmak zorunda. Ve düğün dediğin hayatta bir kez oluyor. O yüzden de ne kadar adet varsa yerine getirilmek zorunda.
Ben hiç böyle bir adet duymadım. Benim bildiğim kadarıyla önce damada zerdeçal sürülür, kalan kısmı da geline.
Tamam, sizin için adet bu olabilir ama bizim için de böyle. Akshara zerdeçalları ezmek zorunda. Sonra Abhimanyu'ya sürer, kalan kısmını da Abhimanyu Akshara'ya sürer, tamam mı?
Canım, ablam ısrar ediyor. Onu dinleyelim lütfen.
E, elbette anne, hiç sorun değil. Endişe edecek bir şey yok. Ben hallederim. Hem benim için de iyi bir egzersiz olur. Daha ne isterim?
Akşu bak bu... Bunu orada yerde buldum. Ben, ben a, şey...
Bunun için mi buraya gelmek zorundaydın?
Önemli olabilir dedik ve bu yüzden geldik.
Bir şey ters gitmesin diye hemen getirelim istedik.
Keşke bulduğun yerde bıraksaydın. Artık onu tepsiye koyamayız.
Ben yıkayıp getirdim, merak edecek bir şey yok.
hayır, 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 dur. O zerdeçal iyice yumuşamıştır.
Karıştırdım bir kere.
Eksik olma evladım.
Ben artık bulamam. Ama sen bulursun. O zerdeçalın üstüne adımı kazıdım. Bu son meydan okumam.
Tamam, siz artık hemen burayı terk edin. Burada yapacak bir işiniz yok. Gidin hemen.
Bize göre bir adet yok mu?
<laughs> Ben her şeyin farkındayım oğlum.
Madem o kadar ısrar ediyorsun, kalayım o zaman. <laughs>
Aa, hey.
Bay ve Bayan Kitan, nasılsınız? Sizi görmek çok güzel.
İkimiz de iyiyiz. Kızınızın düğünü değil mi? Eşim gönderdiğiniz tatlıyı aldığında söylemişti.
<laughs>
Sizi tüm kalbimle tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Arohi, seni de tebrik ederim.
Peki Doktor Abhimanyu nerede? Seni ve Abhimanyu'yu tebrik etmek isteriz.
Şey, aslında bu Doktor Abhimanyu ve Akshara'nın düğünü.
Özür dileriz Bay Goenka. Belli ki biz yanlış anlamışız.
Hayır, lütfen hazır buradayken çocuklar da görün isteriz.
Kusura bakmayın.
Biraz beklerseniz eğer.
İyi olurdu Bay Goenka ama bizim başka düğünde olmamız gerekiyor. Gitmezsek olmaz. Bize müsaade lütfen. Teşekkürler.
Aa, affedersiniz. Bu telefona bakmam gerekiyor. Çok önemli. Affedersiniz.
Bize müsaade.
Benim hala aklım almıyor. Çünkü bu evlilik Abhi ile Arohi arasında yapılacaktı. Ama sonra iptal edildi.
Evet, ikisi de doktor. Mükemmel çift olurlardı.
Bir şey sakladıklarından eminim. Bence Abhimanyu Akshara'yı seviyordu.
Herkesin düşüncesi bu. Bende bir sorun var sanıyorlar. Doktor olmama rağmen Abhimanyu'nun benimle değil de Akşu ile evlenmek istemesini konuşuyor. Nasıl bu kadar talihsiz olabilirim? Hayır. Bir şey yapmam şart. Ne yapıp edip bu makus kaderimi değiştirmeliyim. Statümü geri kazanmalıyım. Kalan hayatımı bir ezik gibi geçiremem ben.
Şu güzelliğe bak. Çok güzel dostum.
Gerçekten öyle.
Anne, Akşu'nun yüzüne baksana, ne kadar bitkin görünüyor.
Evet, dahası bu akşam düğünü var.
Bayan Mahima adet konusunda kararlı. Adet yerini bulsun diye Akşu'ya birkaç zerdeçal ezdirirdik. Kalanını biz hallederdik. Mikserde hepsini öğütürdük.
Bana kalırsa Mahima bunu sırf intikam almak için yapıyor.
Bitkin görünüyor.
Önemli değil babaanne. E sen lütfen kendini üzme. Bu benim düğün adetim. Bunu Abhi için yapıyorum. O yüzden sorun görmüyorum. Dahası benim için güzel bir egzersiz.
Egzersiz mi? Zaten bir deri bir kemiksin.
Evet anne.
Ortadan kaybolmak mı istiyorsun?
<laughs> Neyse, boş verin bunu. Asıl siz bana söyleyin. Yarın için biri hazırlıklara yardım edebilir mi? Yani gelinliğim, takılarım, her şey adetlere uygun olsun istiyorum. Benim aklım karıştı.
Akşu, sana bunu evde halletmeni söylemiştim ama değil mi?
Affedersin babaanne, denedim ama olmadı. Fazla şey vardı, zaman kısıtlıydı. O yüzden neyim varsa hepsini bir valize tıkıştırdım.
Ay yüce tanrım Sıvarna, bu en az iki saatimizi alır.
Hayır hayır, sorun değil. Ben hallederim.
Aru, emin misin?
Evet.
Neyse Sıvarna, Akşu bize hiçbir şey yaptırmıyor. Biz de gidip Aru'ya yardım edelim ha?
Olur anne, gidelim hadi.
Babaanne!
Ne yapıyorsun benim? Sessiz ol.
Sen burada ne yapıyorsun? Ya bunu başına indirseydim kafan parçalanırdı. O zaman hastanede evlenirdik.
Sana inanamıyorum Akşu. Ben sürpriz yapmak için buradayım. Sense kafamı kırmayı planlıyorsun.
Tamam, ne istediğini söyle, sonra hemen git.
Gideyim mi? Neden gideyim? Ben seninle olabilmek için uğraşıyorum burada. Herkesi buradan ne kadar akıllıca gönderdiğini de gördüm.
Yanlış. Bir iş için gönderdim. Sen de şimdi kendi işine döneceksin.
Ben işimi yapıyorum zaten. Benim işim bu çünkü. Akşu'yla olmak, onunla konuşmak, onunla vakit geçirmek ve ona yardım etmek.
Abhi lütfen git buradan. Biri görürse çok zor duruma düşeriz.
Bunda utanacak ne var ki? Ben senin müstakbel kocanım. Dinle.
Zerdeçal adetinden sonra düğüne kadar birbirimizi göremeyeceğiz. Bu da tam bir gün boyunca uzakta olacağız demek. O yüzden ben kotamı bitirmeden gitmek istemiyorum.
Tamam, otur o zaman. Bakmaya devam et. Ben de işimi yapayım.
Tamam.
O रंग रेज तेरे रंग दरिया में डूबना है बस तेरा बनके, हाय नहीं रहना।
Zerdeçal adetimizi burada kutlayalım bence.
Olmaz. Geleneklere aykırı.
Sana zerdeçal süremesem de biraz sevgi bulaştırayım.
Anlamadım.
Yanakların şimdi pembeleşti.
Abhi, sen... Yengen geliyor. Abhi lütfen git. Burada görecek şimdi.
Hiç merak etme Akşu. Bunda bir kötülük bulacaklarını sanmıyorum ben.
Ha?
Dinle. Törenden önce benimle bir kere buluş.
Peki e, tamam ama sen şimdi git. Güle güle. Abhi, sana ne demiştim?
Düğününde bile antrenmanlarını aksatmak istemiyorsun değil mi?
Düğünde her şeyi yapabiliyorsak neden bunu da yapmayalım ki?
Abi sen tam bir umutsuz vakasın.
Hayır. Yemeği biraz fazla kaçırdığım için sadece. Dengelemeye çalışıyorum.
Part, gelsene.
Söyle.
Valizin kilidini açamıyorum. Sana numarayı değiştirme demiştim. Bak hatırlamıyorum bile.
Sen beni de hatırlamıyorsun.
Part lütfen. Neden lafı hep aynı yere getiriyorsun?
Boş ver. İyi geceler çocuklar. Neil, iyi geceler.
İyi geceler. Yenge iyi geceler.
Aha.
Abi,
Hı?
Part evlendikten sonra değişmedi. Ama ona bakıyorum da hayatı çok değişmiş gibi görünüyor. Seninki de değişecek. Umarım beni unutmazsın abi.
Bunda bu kadar duygusal olacak ne var ki? Şimdi seni bir tekmeyle buradan odana gönderirim.
Anne, şuna bak.
Yok anne falan. Sana söylediklerini ona da söylememi ister misin? O zaman...
Sana basit bir soru sordum sadece. Yani bunda yanlış olan ne ki?
Ha öyle mi? Aynı şeyi ben sorsam ne düşünürdün? Şüphesiz evleniyorum ve hayatım değişecek. Dikkatim ve zamanım bölünecek ama sevgim değil.
Duymak istediğim buydu işte.
Deli çocuk. Gel buraya. Hem söylesene, endişe edecek ne var ki? Akşu ve sen iyi arkadaşsınız. Birbirinizle iyi anlaşıyorsunuz. O kadar ki bir gün beni bir kenara atmanızdan korkuyorum.
Bak bu dediğin mümkün işte. Çünkü yengemle ben çok iyi anlaşıyoruz. O kadar ki biz iki kanka gibiyiz. Bence senin de böyle birine ihtiyacın var. Yani hiç arkadaşın yok abi.
Şansını fazla zorlama.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Erkenden yatmaya bak. Yarın yapacak çok iş var.
Akşu'yu arayıp bir soracağım. Bakalım kendi işlerini bitirmiş mi? Uyumuş olmalı. Ben de uyumaya çalışayım. Ah.
Bu ona veda etmemizden önceki son gece, yarından sonra bizimle olmayacak.
Yarın da fazla vaktimiz olmayacak abi. Adetler sabahın erken saatlerinde başlayacak.
Vaktimiz olsa bile ne değişirdi ki Akil? Bütün o uzun yıllar bile ona sevgimizi vermemize yetmedi. Bu birkaç saate ne yapabiliriz ki?
जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा।
Aa, hoş geldin gelinin abisi. Otur.
Abhimanyu.
Hı. Ne oldu yine, söylesene. Yine beni tehdit etmeye mi geldin?
Abhimanyu. Kardeşim,
Anladım. Kız kardeşini mutlu etmezsem eğer bu sıcak kahveyi üzerime döküp beni yakacaksın değil mi?
bu kahve beş dakika içinde soğumuş olur. Tehdit olarak bir önemi kalmaz. Senden bir ricam olacak.
Rica ne demek? Benden her şeyi isteyebilirsin.
Akşu seninle evlenmek üzere. Aynı zamanda yeni bağlar kuruyor. Akşu ve Nil iyi arkadaş. O yüzden bir endişem yok. Bayan Manciri ve Akşu birbirlerini seviyor ve anlıyorlar. Bu açıkça görülüyor. Sonra Anisha, Part, Şefali, Nişta, onlar da Akşu ile iyi arkadaş olacaklar. Ama
Ama...
henüz bağlar kurulmuş değil. O yüzden senden ona yardımcı olmanı istiyorum.
Aa, için rahat olsun. Benim tüm desteğim her zaman Akşu'yla olacak.
Abhimanyu, desteğin gerçekten çok önemli. İlişkileri güçlendirmek için bu şart. Biz iki kardeş talihsizdik. İlişkiler konusunda çok şanssızdık. Anne babamız Onları çok erken yaşta kaybettik ama ailemizdeki herkes bize bu hayatta bir şeyin eksikliğini göstermedi. Yine de biz daima anne babamızı çok aradık. Açıkçası bugün Akşu bunları yaşama şansı elde etti. Bu çok değerli bir şey. Ben de bunu doya doya yaşasın istiyorum. O iyi bir gelin olacak. Ama ben önce anne babanın kızı olsun istiyorum.
Bundan emin değilim ben.
Biliyorum abi, biliyorum. Bu hayatta bazı ilişkileri kurmak çok zordur. İki kız kardeşim var. İkisini de ayrı ayrı seviyorum. Ama yine de ikisiyle de başa çıkabilmek için farklı yollar benimsemek durumunda kaldım. Akşu için her zaman bir kardeş oldum. Ama Aru için, Aru için baba da olmak zorundaydım. Akşu da onu hep bir anne gibi sevdi. Akşu bu hayatta çok şey kaybetti. Ama evimizde kaybettiklerinin hiçbirini senin evinde kaybetsin istemiyorum. Ve biliyorum, o bunu yapabilir. Buna yürekten inanıyorum. Tabii bu senin desteğinle.
Ben, ben söz veriyorum, bunu deneyeceğim.
Tabii Akşu'ya da söyleyeceklerim var. Ne olursa olsun hiçbir zaman seni bir şeye zorlamamalı. Seni anlamaya çalışmalı ve sana itaat etmeli. Aynını sen de onun için yap istiyorum. <laughs> Yapmazsan ne mi olur? Bu kahveyi kaynatmak otuz saniye bile sürmez. <laughs> O zaman sana sağlam bir ders veririm.
Üzme kendini. Kız kardeşin çok mutlu olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.